Bismillahirrahmanirrahim. Birinci nükte, namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmektir. Celaline karşı kavlen ve fiilen, yani sözlü olarak ve fiille Subhanallah deyip takdis etmek. Hem kemaline karşı lafzan ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek. Hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Evet, namazın manası neymiş? Tekrar Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tazim ve şükürden bahsetti. Sonra celaline karşı kavlen ve fiilen subhanallah. Kavlen söylüyoruz değil mi? Subhanallah diyoruz ama fiilen subhanallah ne demek değil mi? Celaline karşı. Sonra böyle yapmakla onu takdis etmiş oluyormuşuz. Sonra kemaline karşı lafzan ve amelen. Lafız olarak Allahu Ekber olmasıyla beraber amelen de Allahu Ekber demek bakın. Sonra cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Yani kalben elhamdülillah nasıl denir, lisanen nasıl denir, bedenen nasıl denir, hepsi farklı farklı konular yani. Buradan araştırılabilir, bakılabilir. Hani bu mücmel olarak, icmali olarak bunu söylüyoruz. Bu, yani burayı icmali olarak namazın manasını anlatıyoruz. Oralar farklı konular. Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedir. Tesbih, tekbir ve hamd. Bu üç tanesi namazın çekirdekleri hükmündedirler. Ondandır ki namazın harekat ve ezkarında, hareketlerin ve zikirlerinde bu üç şey her tarafında bulunuyor. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu kelimat mübareke otuz üç defa tekrar edilir. Namazın manası şu mücmel hülasalarla tekit edilir. Yani namazdan sonra yapılan tesbihatın üç şekilde, yani Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdülillah kısmında da ne var demek ki bakın, namazın adeta çekirdeği hülasası olan, hani niyetle namaza başlanıyor ve en sonunda mesela bir ağaç gibi düşünülürse çekirdek, ağaç, ağacın batını, ondan sonra ahiri nedir? Meyve. Hani neticesinde de meyvesinde de çekirdek barınıyor ya, hani kökteki çekirdek gibi, ondan sonra meyvede de her bir meyvede çekirdek var. O otuz üçer defa tesbihatın bir şeyi namazdaki bu üç tane temeli tabiri caizse manası, namazın manası olan tesbih, tazim ve şükrü en son olarak ne yapmak? Böyle mücmel hülasalarla tekit etmek, yani bu şekilde kavlende söylemek.
Bu namazın manası noktası böyle yani. Hani tesbihat da niye yapılıyor? Neden tesbih çekiliyor? Tesbihattaki e, bu Subhanallah, Allahu Ekber, Elhamdülillah ne demektir? Yani ne demektirden daha da şey böyle niye bu şekilde söylenmiştir? Niye bu üçü vardır diye düşünüldüğünde bu namazın manasının çekirdeği hükmündeymiş ve celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmek. Hem burada yani aslında bir farklı konuda fiilen Subhanallah demek ne demektir? Ondan sonra amelen Allahu Ekber deyip ne demektir? Cemaline karşı kalben, lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmek ne demektir? Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedir. Ondandır ki namazın harekat ve ezkarında bu üç şey her tarafında bulunuyor. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye için şu kelimat-ı mübareke otuz üç defa tek tekrar edilir. Namazın manası şu mücmel hülasalarla tekit edilir diyor. Lillahi Teala Fatiha.